Ali, Burak, Sevim ve Elif hafta sonu kamp yapmak için ormanın derinliklerine gitmişti. Gece olup ateşin başına toplandıklarında korku hikayeleri anlatmaya başladılar. Burak, "Gerçek cin hikayeleri anlatınca onları çağırırsın derler," diye şaka yaptı. Elif tedirgin oldu ama Ali gülerek, "Bunlar sadece efsane," dedi. Tam o sırada orman derinliklerinden gelen bir çatırtı sesi duyuldu. Herkes sustu. Yapraklar kıpırdamıyordu ama adım sesleri duyuluyordu. Sanki biri karanlığın içinden onlara yaklaşıyordu. Sevim fısıldadı. "Biri bizi izliyor mu?" O anda ateş aniden söndü. Zifiri karanlıkta nefes nefese kaldılar. Tam çakmağı yakacakken aralarından birinin boğuk bir kahkaha attığını duydular. Ama içlerinden hiçbiri gülmemişti. "Artık hikaye anlatmanıza gerek yok," dedi bilinmeyen bir ses. "Çünkü şimdi hikayenin içindeydiniz."